Arkadaşlar şu an Atek Bisiklet'in standındayız. Burada e, Tufan Sağnak var. Pelotonist takımının e, kaptanı kendisi. İsterseniz takımla ilgili biraz ondan bilgiler alalım.
Pelotonist bir grup olarak, bisiklet grubu olarak yaklaşık bir buçuk iki yıla yakın zaman önce kuruldu. Çok küçük bir gruptuk. Ondan sonra yavaş yavaş büyüdük. Katılımcılarımız arttı. E, Grup sürüşleri düzenliyoruz. Özellikle Anadolu yakasında, zaman zaman Avrupa yakasında. Bu sürüşlerimiz şu anda elli kişi, yüz kişi ya da yüz elli kişilik gruplar halinde büyüyebiliyor. Biraz işte sosyal medya ve duyuruya bağlı olarak. Bunun haricinde bir de yarış takımımız var. Bütün grubun merkezinde. Bu yarış takımı şu anda on sekiz kişiden oluşmakta. Bu sezon Antalya'da yarıştı arkadaşlarımız Gran Fondo'da ve ikinci yarışımız da on beş Nisan'daki Marmaris Gran Fondo olacak. Burada bütün takım olarak sahneye çıkıp boy göstereceğiz. Kürsü hedefimiz var. Özet olarak bu kadar.
Takım Anadolu yakasında, yani İstanbul Anadolu yakasında bildiğimiz kadarıyla.
Evet.
Antrenmanlar ne, ne şekilde oluyor? E, nerelerde tercih ediyorsunuz genelde?
Grup sürüşlerimizde genellikle belli başlı bazı rotalarımız var. Kalabalık grup sürüşlerimizde. Bunlar takımın sporcularının kontrolünde gerçekleştiriliyor.
Bütün takım üyeleri telsiz sistemi kullanarak işte grubun başında, ortasında, sonunda hem tempoyu kontrol ediyor hem de kimsenin kopmamasını gruptan sağlıyor. Belli bir düzen ve disiplin halinde e, bu sürüşlerimizi gerçekleştiriyoruz. Genellikle rotalarımız bu kalabalık sürüşler için Bostancı F bir arasında ya da Üsküdar Riva arasında oluyor. E, bu iki bölge arasında. Zaman zaman da Avrupa yakasını geçiyoruz. Orada yine sahil bölümünde çeşitli yokuşlarla süsleyerek rotalarımızı oluşturuyoruz.
Takıma girmek için dışarıdan herhangi bir şart var mı? E, ne gibi şartlar arıyorsunuz?
Şimdi e, takım, yani e, grubun haricindeki bu büyük takım, yani pardon, gru-, büyük grubun haricinde merkezindeki takım on sekiz kişinin oluşturduğu müsa-, müsabık ve e, sportif hedefleri olan kişilerden oluşmakta. E, tabii takıma başvurular da oluyor zaman zaman. Biz bunları değerlendiriyoruz. Bizim zaten Peloton İstanbul olarak amacımız bisiklet sporunu ve kültürünü yaymak en başta. Ve insanların bu sporu yapmaya e, hevesli olmasını sağlamak. E, genel olarak herkes, bütün takım üyelerimiz e, bu sporu yapmak isteyen insanları özendirmeye çalışıyor. E, antrenmanlarımıza davet ediyoruz. Tabii bu antrenmanlarımıza katılan arkadaşlar arasından da takıma girmek isteyen olursa değerlendiriyoruz. E, sürüşte biraz gözlemliyoruz, tavsiyeler veriyoruz. Kendilerini geliştirme yolunda e, birazcık yöntemler göstermeye çalışıyoruz. Bu şekilde e, insanlar zaman içinde takıma dahil olabiliyor.
E, hedefiniz nedir? Yani takım olarak zaten yarışlara katılıyorsunuz bildiğimiz kadarıyla.
Yarışlara katılıyoruz. Ee, geçtiğimiz sezonda e, daha çok amatör olarak bir yarışlara, yani bir grup olarak yarışlara katıldık. Bu sezon e, kulübümüzü kurduk. Tescilli olarak Peloton İstanbul Bisiklet Spor Kulübü adıyla Gençlik ve Spor e, İl Müdürlüğü'nde tescilliyiz. E, kendi lisanslarımızı çıkartacağız. E, ve daha ciddi bir takım olarak yarışlara katılacağız. Gran Fondolar haricinde e, federasyon yarışları, şampiyonalar, yurt dışı Gran Fondoları ve sene sonunda da ya da önümüzdeki sezon başında iki nokta iki turlara katılmayı hedefliyoruz.
Evet, biz de verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz ve başarılar diliyoruz takıma da.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Evet arkadaşlar, izleyen arkadaşlar, e, Pelotonist İstanbul Anadolu yakasında. E, eğer siz de böyle yarışlara katılmak, hazırlanmak istiyorsanız böyle başvuruda bulunarak siz de takımın bir üyesi olabilirsiniz. Evet, teşekkür ederiz tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Evet, görüşmek üzere.